Bakınız hemen burnumuzun dibinde çok affedersiniz bir efendim federe devletin anayasası, yani Irak bölgesindeki federe devletin anayasası onaylandı. Ne demektir bu? Bizim kuzeyimizde artık bir Kürt devleti resmiyet kazanmıştır. Peki bu Kürtlerin dostları, arkadaşları, akrabaları hangi topraktadır? İngiliz efendim e, kaynaklarına göre konuşursak bunların akrabaları, bunların kardeşleri, amcaları, dayıları Türkiye'dedir, Güneydoğu'dadır. Zaten uzun yıllardan beri Güneydoğu'daki savaşın esprisi, temeli de budur. Yanlış anlamayın. Senelerden beri o bölgeyi bizim elimizden koparmak. Bakın hatırlarsanız e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, güçleri vardı o bölgede. Ne yaparlardı? Havadan indirmeyle beraber P K K güçlerini desteklerlerdi. Şimdi P K K'nın ismi şu veya bu ama bir harekat orada oluşturulmuştur. Bu harekatın temeli de kabul etsek de etmesek de Türk vatanını işgal etmek, etnik gruplara Türkiye'yi bölmek, Türkiye coğrafyasını bilhassa Güneydoğu elimizden almak. Dahası var. İstanbul'u da merkez yapmaktır A B D'nin bu projedeki maksadı. Şimdi bu projeye bizim iktidarımız, Sayın Başbakanımız Türkiye'nin menfaati vardır diye balıklama atlıyor.